Ofansif hocayla artı bir net üslü ifadeleri soru çözümüne devam ediyoruz. Elif elindeki bükülebilen teli 4 eş parçaya bölüyor. Daha sonra bu 4 eş parça tel için aynı işlem tekrar ediyor ve bölme işlemi 3 kere daha uyguluyor. Son durum oluşan toplam tel parçası aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada dikkat edersek ilk başta telimiz 4 eş parçaya bölüyor. Bu birinci. Daha sonra 4 eş parça tel için aynı işlem tekrar uyguluyor. Bu ikinci durum. 3 kere de burada olduğu için toplam 5 kere parçalama işlemi yapıyor. 5 kere. O zaman 4'ün 5. kuvvetini almam lazım. Altın kuralımız neydi arkadaşlar? Tabandaki ifade üslü ifade şeklinde yazılabiliyorsa mutlaka üslü ifade şeklinde yazarım. 4'ü ben nasıl yazarım? 2'nin ikinci kuvveti. Kuvvetim kaç? 5. Üstün üstü olunca ne yapıyoruz? Çarpıyordu. 2'yi 5'ten çarptım 10. 2 üzeri 10. O yüzden doğru cevabım Bursa.